اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل قالوا اضغاث احلام بل افتراه بل افتراه بل هو شاعر فلياتنا بايه كما ارسل الاولون ما امنت قبلهم من قريه اهلكناها افهم يؤمنون وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ صدق الله العظيم أُقُدُمْ آيَاتٍ مِنْ سُورَةِ الأَنْبِيَاء 5 آيَة 7 آيَة 6 آيَة Bel kalu dediler ki bilakis dediler ki adagatu ahlamin bunlar karışık rüyalar. Bel iftirahu hayır aslında onun iftira ettiği şeyler bel huwa şair. Yok aslında o bir şair. Sonra da dediler ki, فَلْيَأْتِنَا ayetin Bize bir mucize getirsin. Urun öncekilere gönderilmiş mucizeler gibi o da bize bir mucize getirsin Madem Peygamber Sallallahu aleyhi ve selle'min ve önceki peygamberlerin hemen hemen benzeri şeyler yaşadığı süreçte insanların peygamberleri bu şekilde zorlamasından bahsediyoruz ve önceki dersimizde konuştuk ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlar içerisinde bu hususta en çok zorlanan oldu. Çünkü Cenab-ı Hak önceki peygamberlere ve kavimlerine karşı iman etmek hususunda direttikleri mucizeler konusunda peygamber sallallahu aleyhi ve selleme onların bu sipariş ettikleri mucizeleri vermedi. Bu bakımdan da Resulullah belli bir zorluk içerisinde kaldı, içi daraldı, göğsü sıkıştı ve Allah Azze ve Celle onun bu daralmışlığını, bu sıkışmışlığını Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette zikretti. Cenab-ı Hakk, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُوا صَدُّرُكَ بِمَا يَقُولُونَ Onların söyledikleri yüzünden daraldığını biliyoruz. فلعلك تارك بعد ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقول لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك ينا bir hazine indirilsin yahut bir melek beraberinde ona eşlik etsin de dedikleri için demelerinden ötürü onların senin göğsünün daralması ve belki sana vahyedilen bazı şeyleri terk etmen Düşünün bu süreçte Resulullah'ın yaşadığı sıkıntıyı Cenab-ı Hak böyle ifade etti. ''Bazı vahyedilen şeyleri terk etmesi yahut göğsünün daralmasından ötürü onların böyle sıkıştırmaları illa bize şöyle şöyle mucizeler getir.'' Vakalu Dediler ki لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ سَنَاۚ etmeyeceğiz hatta tefcura lana bu sipariş ettikleri mucizeler hatta tefcura min el ardiyen yerden böyle güçlü bir nehri besleyecek bir kaynak eğer bize fışkırtmaz isen biz sana iman etmeyeceğiz. Ve kâlû len لَكَ leke تَفْجُرَ tefcûre مِنَ min el ardiyen bu'a. Ev yahut ev alternatifleri de var. أو تكون لك جنة من ve وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا يا سنين هرمالك üzüm bahçeleri böyle şeylerin olsun bahçelerin olsun ve aralarından da nehirleri fışkırt akıt أو تسقط السماء يا عود تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا. göğü parça parça et bizim başımıza düşür. Hani böyle şeyler de yer yer bununla bizi korkutuyorsun. Kemaza <laughs> anta. Bunu yalan şeyler olarak görüyorlar. O zaman madem bizim istediklerimizi getirmiyorsun, kendi tehdit ettiklerini o zaman karşımıza çıkar. Out tusqa'tas-semaa kemazamta aleyna kisafan. Parça parça göğü üzerimize düşür ev yahut te'tiye billahi Allah'ı getir. O seni gönderen kimse onu getir. Ev te'tiye billahi vel melâiketi kabîlâ yahut melekleri getir karşımıza çıkar. Ev te'tiye ve vel melâiketi Ve Veya başka ayette dediler ki وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا Kafirler dediler ki in hada illa ifkun hu ve a'anahu alayhi kavmun aharun. Bu bir yalan iftirasında bulunuyor. Belli ki bu konuda a'anahu alayhi kavmun aharun. Başka birileri var işin içerisinde. Ona bu hususta yardım ediyorlar. Bu dışarıdan bir el işin içerisinde var demek olur. Mekke'yi karıştırmak isteyen harici bir el Dolayısıyla da asatirul evvelin bu öncekilerin masalları iktedebeha aleyhim fehiyye iktedebeha fehiyye aleyhi bukratenu asıyla bunlar sabah akşam kendisine yazdırılıp durulan şeyler. Bu ve benzeri çok çeşitli ayetlerde kafirlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verdikleri tepkileri okuyoruz. Bu tepkilerin çeşitliliğini görüyoruz. Bu tepkiler içerisinde Hz. Peygamber'den mucize talebiyle karşı hamleleri de görüyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki, قُلْ onlara de ki, اَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ Onu, yani size getirdiğim bu kitabı, اَلَّذ۪ي يَعْلَمُ Sırrı bilen indirdi. اَلَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ Göklerde ve yerdeki sırrı bilen onu indirdi. Demek ki göklerde ve yerde bir sır işliyor. Varlığın temelinde Cenab-ı Hakk'ın yarattığı çok temel bir sırdan bahsediyor Allah Azze ve Celle ve onu bilen diye zatını övmüş Cenab-ı Hak. Bir yandan zatını böyle överken bir yandan bize gökler ve yer varlığı hususunda merak uyandıracak bir ifadede bulunmuş. Kul enzelehu tam bu arada geçiyor. Yani onların hariçten birisi yazdırıyor kendisine demesi. Sabah akşam bunları kendisine yazdırıyorlar önceki masallar, eski şeyler bunlar dedikleri yerde Cenab-ı Hak arada bir ayetle girip de ki onu gökleri ve yeri, göklerdeki ve yerdeki sırrı bilen Allah Azze ve Celle indirdi. قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اِنَّهُ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا Geçenlerde bir görüntü e, İddia o ki gencin biri mescide girmiş, uzakta bir amca böyle Kur'an okuyor hakikaten. Kendi kendine okuyor okuyor, bu da onu çekiyor. Sonra bir ara bu ayeti okumaya başladı, bu ayete geldi. قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ De ki onu göklerdeki ve yerdeki sırrı bilen indirmiştir. Bir daha okudu adam, takıldı o ayete bir daha okudu, sonra duygulanmaya başladı. Yani şu an okuduğu, beraber olduğu, iç içe bulunduğu, deminden beri dilinden, ağzından, dudaklarından dökülen bu ifadelerin göklerin ve yerin sırrını bilen Allah Azze ve Celle'nin indirmesi olduğunu düşünmek onu çok duygulandırdı. Hakikaten bu ayeti kerime Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ın arkasında nasıl durduğunu ve Kur'an hususunda nasıl iddialı olduğunu gösterir. Cenab-ı Hak diyor ki, قُلِ اللّٰهُ اَعْلَمُ بِمَا Cenab-ı Hak neyi indirdiğini çok iyi biliyor. Nasıl bir şey indirdiğini çok iyi biliyor. Bu her hususta insanlara muazzam bir biçimde ayetler sunan, ister kendi yaşamlarıyla alakalı, ister varlık ortamlarıyla alakalı, ister geçmişle alakalı, ister gelecekle alakalı, ister evrene dair makro planda varlıkla, varlığın başlangıcıyla ve sonlanacak haliyle. Cenab-ı Hak her neyi söylemişse, özenle, itina ile insanı her zaman ve her çağda şaşkın bırakacak. Cenab-ı Hakk'ın gücü, kudreti, ilmi karşısında şaşkın bırakacak bir ifadeyle ve bir hitapla geldi. Şimdi onların şöyle arazi olsun, böyle çimen olsun, böyle çayır, böyle bağ, böyle bir gökten bir kitapla gel yanımıza. Biz onu görelim. Yahut güye yükseldiğini, avtar kafis semai, ya göğe yükseldiğini görelim. Ve len nu'mine li ruqayyika hatta tunazzil aleyna kitaben nakra'uhu. Ta ki oradan böyle bir kitapla gelesin, biz de onu okuyalım. Şimdi bunların arasında Cenab-ı Hak bu ayeti indirdi. De ki onu gökleri ve yeri, göklerin ve yerin sırrını bilen indirmiştir. قُلْ أَنْزَلَهُ الَّذ۪ي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اِنَّهُ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا Bu Cenab-ı Hakk'ın Kur'an üzerinden nedenli iddialı olduğunu göklerin ve yerin sırrıyla onu bilme bilmesiyle ilişkilendirerek söylemesi son derece düşündürücüdür. Bununla alakadar olmayanlar, bunun değerine dikkat kesilmeyenler, buraya odaklanarak Cenab-ı Hakk'ı, onun ilmini, onun gücünü, görmek istemeyenler başka şeylere yöneldiler demek oluyor. Yani وَقَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْ لَا اُنْزِلَ عَلَيْهِ malaikatu اَوْ نَرَى رَبَّنَا Cenab-ı Hak diyor ki bizimle buluşmayı, huzurumuza gelmeyi, dünyadan sonra bir ahiret yaşamı olmasını, böyle şeyleri ümit etmeyenler, böyle şeyleri böyle şeylere kapıları kapatanlar varlığı ve hayatı bütünüyle dünyada olup bitecek olarak görmek isteyenler, onlar bizim gönderdiğimiz uyarıya da uyarıcı, uyarıcı, uyarıcıya da kulak tıkadılar ve onun söylediklerini duymak istemediler. Bundan kurtulmak için de böyle karşı hamleler yaptılar. Melekler yanında gelsin, Yahut Allah onun beraberinde gelsin, yahut şöyle şeyler yapsın, böyle şeyler yapsın. Cenab-ı Hak hiç yapmadı değil, geçmişte bunun çok çeşitli taleplerini, beklentilerini onlara verdi, netice değişmedi. Hiç yapmayaydı belki diyecektik ki ya Rabbi insanlar bu kadar iddialı, bize bir göndersen, bir indirsen, şöyle bir şey bir yapsan iman edeceğiz diye. Bir indirseydin de iman etmediklerini senin söylediğin gibi, onların onlara böyle kolay yoldan iman nasip etmeyeceğini bir görseydik, birkaç örneği olsaydı en azından diyebilirdik belki ama şimdi diyemiyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak geçmişte bunun çok örneklerini gösterdi ve bize de sundu ve diyor ki وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ اِلَّا تَخْوِيفًا Bizim vaktiyle ayetleri göndermemizde onların iman etmeyişi de bakın gözünüzün önünde duruyor biz zaten ayetleri iman etsinler diye değil, onların talepleri ve onları korkutmak üzere indirip önlerine çıkardık ve neticesinde onlardaki bu etkiyi sonradan düzelttik. Yine iman etmek aklederek ve gönüllü bir süreçte kalmak zorunda idi. Bu Cenab-ı Hakk'ın adaletiyle insanlardan beklediği tepki akledip Cenab-ı Hakk'ı gönüllü bir şekilde Severek yola girmek. Eğer buna yanaşmazlar ise böyle şeyler söylüyorlar. فَلْيَأْتِنَا bir <بِأَيَتٍ> ayetin. O zaman bize bir ayet getirsin. Bugün için sağda solda böyle olağanüstü bir şeyler göreyim. Dini ile alakalı bağlantısını başlatabilmek için, dini bir hayata yönelebilmek için bu tür şeyler arayanlar da benzer bir refleks sergiliyorlar veya bu tür şeyleri dinleyenler, başkaları yaşamışsa onlar üzerinden dinleyerek en azından öyle o tür süreçlere güvenebilmeyi arayanlar ve bu arayışı temel edinenler, başlangıç noktası olarak gerekli ve vazgeçilmez görenler de din ancak olağanüstü bir şeyler gösterenlerin elinden kabul edilen bir şeydir düşüncesi. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın takdiminde Din, akleden insanın Cenab-ı Hakk'ın yaratılışta gücünü gördüğü ve vahide bu gücü konuşan Allah Azze ve Celle'den dinlediği ve bu ikisinin buluşmasıyla kişide hasıl olan güvenin adı imandır. Tekrar edelim, kişinin aklederek gözleriyle, kulaklarıyla, kalbiyle varlığı incelediği, varlıktaki Cenab-ı Hakk'ın yaratmasına, gücüne, kudretine tanık olduğu, bunun kendiliğinden olamayacağı, biz insanların yapmasıyla hele hele hiç olmadığı, bizim böyle bir iddiamız yok. Dolayısıyla yara, yaradanı yarattıkları üzerinden izleyerek, inceleyerek, görerek sonra da yaradanı konuşurken, vahide hitap ederken o güç, o sanat, o kudretin sahibi konuşuyor burada. Belli diye bu keşfi yapmak. Gökleri ve yerin sırrını bilen burada konuşuyor. Buna muttali olmak. Bu buluştuğu zaman kişide o güven hasıl olur. Biz bunun adına o kişinin kalbinde hasıl olan bu güvene iman diyoruz. Bunu Cenab-ı Hak kişi bu yolu yürüdüğü zaman onu buna muvaffak kılar. Ama kişi bu yolu yürümez, böyle bir beklentiyi istemez, bundan hoşlanmaz ise onlar kendilerine çeşit çeşit bahaneler ararlar ki Allah Azze ve Celle onları bize anlatıyor. Dedi ki bir başka ayette وَقَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ İlim yapmayanlar dediler ki لَوْ لَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ الْمَلَائِكَةُ اَوْ نَرَى رَبَّنَا لَقَدْ اِسْتَكْبَرُوا فِي اَنْفُسِهِمْ وَعَتَوْ عُتُوًا كَب۪يرًا İlim yapmayanlar dediler ki, ona melekler gelsinler yahut Cenab-ı Hak gelsin. Bu mucize beklentisini Cenab-ı Hak ilim yapmayanlar üzerinden tarif etti. Yani ilim yapmayan kimseler böyle şeyler söylüyorlar. İlim yaparak hakikate tanık olmayı istemedikleri için o zaman Peygamber'i sıkıştırmak üzere şunu getir, bunu getir, neden şunu bize getirmiyorsun dediler. Allah Azze ve Celle onların durumunu da bize deşifre etti. Demek ki eğer ilim yapacak olsalar... كَذَٰلِكَ قَالَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِثْلَ قَبْلِهِمْ ''Öncekiler de bunların benzerlerini söylediler.'' diyor Cenab-ı Hak. Yani önceki ümmetlerde de gelen vahyi, ele alıp araştırmak istemeyen, incelemek istemeyenler bu tür söylemler ile peygamberlerini püskürtmeye çalıştılar. Niye böyle aynı tepkiyi veriyorlar dersek dedi ki kulu kulubuhum çünkü kalpleri benzeşti. Kalplerindeki yaklaşım aynı olduğu için tepki de aynı ve benzer oldu. Kalpleri ne durumda? Gelen bu şeyden hazretmediler. Dediler ki, اَبَشَرًا minna وَحِدًا نَتَّبِعُهُ Aramızdan bir beşer. Şimdi biz ona, ona mı uyacağız? İnna اِذَنْ لَف۪ي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ O zaman biz bildiğin sapıklık içerisindeyiz. Yani bu kadar adamız, biz bu kadar kalabalığız. Biz kendi yolumuzu, kendi istikametimizi, nasıl yaşayacağımızı kendimiz belirlemeyeceğiz de, kendimiz bilemeyeceğiz de bir tane adama uyacağız. Ebeşer yehdu. Bir beşer mi bize hidayet edecek? Bu onların duygularıyla, karizmalarıyla, havalarıyla uyuşmayan bir şey. O yüzden onu bir adam inhu illa raculun bihi cennetun. Bir adam işte cinneti var. Cinler musallat almış. فَتَرَبَّصُوا بِهِ Hatta Biraz kendi haline bırakın, bir zaman sonra ya ölür gider cinlerin musallat olduğu birisi ya da belki iyileşir ama şimdilik çok ilgilenmeyin. Verdikleri tepkiler. اِنْ هُوَ اِلَّا رَجُلٌ iftara عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا Bir adam, o sadece bir adam, racul, herhangi bir adam, nekra, Allah'a iftira edip duruyor. Kendisine bir şeyler geldiğini söylüyor. O قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مَا نَرَاكَ اِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا Biz seni ancak kendimiz gibi bir adam görüyoruz. وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ اِلَّا الَّذ۪ينَ hum araziluna. Peşinden gelenler de bizim çok değer vermediğimiz basit, bayağı kimseler. بَعْدِيَ <laughs> الرَّأْيِ Bunların da görüşleri basit, İbtidâî olduğu için, çok bir şey bilemediklerinden, düşünemediklerinden, Sen'in peşinden gidiyorlar. وَمَا نَرَا لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ fadl. <فَضل> Biz bakınca sizde bize bir herhangi bir üstünlük görmediğimiz için sizlere iman etmiyoruz, sizleri benimsemiyoruz. Müşriklerin peygamberleri böyle sıraldanlaştırıldığı ve basite aldığı yaklaşımın arka planında bu herhangi bir beşer tek bir kişiye mi uyacağız? Kişiyi aşağılayıp baskılamaktan onu beşeriyeti veya bir insan olması üzerinden zayıf göstermenin ötesinde Hakk'a karşı, Cenab-ı Hakk'ın buyruklarına karşı direnme psikolojisi var. Ama bunu böyle ifade ettiler. مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ e bu nasıl peygamber? Yemek yiyor, çarşılarda, pazarlarda geziyor. Yani herhangi biri yemek yiyor, çarşı pazarda geziyor, normal işler yapıyor. Bu yaklaşımların hepsi onu bir kişi, adam kişiliği üzerinden, insanlığı ve beşeriyeti üzerinden basite indirgemek. Cenab-ı Hak dedi ki اَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا en evhayna ila raculin minhum. Allah da aynı kelimeyi kullandı. İçlerinden bir adama vahyetmemiz insanlara neden acayip geldi ki? Niye acayip? En derin nase. İnsanları uyar diye onlar gibi bir adama vahy ediyoruz. Bunun neresi acayip? En enderin nase. İnsanları uyar. Ve beşşirillezine amenu. Ve iman edenleri müjdele. اَنَّ لَهُمْ قَدَمَ صِدْقٍ عِنْدَ رَبِّهِمْ Peygamberin getirdiği mesaj şahsıyla alakalı, kendi beklentisiyle alakalı, kendi arayışıyla alakalı bir şey değil ki Cenab-ı Hak böyle özetledi insanları uyar ve onları müjdele ki اَنَّ لَهُمْ قَدَمَ صِدْقٍ عِنْدَ رَبِّهِمْ Onlara Rableri katında sıdk makamı, sıdkın bir karşılığı ve yeri var enne lehum kademe sıdkın inde Kafirler dediler ki, bu ancak sihirden ibaret bir şey. Cenab-ı Hakk'ın bu özetlediği ifadeye arada dikkatinizi çekmek isterim. Allah Azze ve Celle kendi katında müminlere karşılık doğruluk makamından söz ediyor. قَالَ <laughs> اللّٰهُ O gün açıldığında da kıyamet günü. قَالَ <laughs> اللّٰهُ هَذَا يَوْمُ يَنْفَعُ الصَّادِقِينَ صِدْقُهُمْ Bugün öyle bir gün ki, bugün sadıklara, doğrulara, doğruluklarının karşılığı ve yararı söz konusudur. Dolayısıyla peygamberler geldikleri zaman insanlara, onlar hakkı getirirken bir yana, bu hakkın ve doğruluğun ve gerçeğin kendisine vakıf olanlar, bunu kabul etmek istemeyince, onu aşağılamayı, basite almayı, küçük görmeyi tercih ettiler. Herhangi bir adam yiyip içiyor, evleniyor, çarşıda, pazarda, gezip dolaşıyor. Cenab-ı Hak dedi ki, اَقُولُ قَوْلِ وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ رَبَّنَا لَا تُؤَخِذْنَا اِنَّ سِينَا وَخْطَعْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا min qablina. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.